Bak. Çok boş, çok boş.
Müşteri kalmadı.
Bağırmak da istemiyorum, vurur yoksa.
Aynen.
Çok güzel.
Bravo, bravo.
Sakince.
Selçuk abi biraz daha sür topu ya Allah.
Çok gösterdi. Önder Hoca'dan bekliyor.
Çetin atlı önüne, Çetin atlı önüne.
Eyvah.
Sametçiğim hangi takım oynuyordun kardeşim? Hocam 299 Hocaya da bir teşekkür etmem lazım.
Eyüp'le biri değişemez mi Çetin? Eyüp'le Çetin değişse. Eyüp yoruldu çünkü ya. Selçuk abi söylersiniz değil mi? Buradan kaçmayız. Hoş olmaz.
Hocam penaltı.
Penaltı! Penaltı, penaltı, penaltı.
Gelme penaltı.
Çetin 4 dakikada 2 gol attık bak unutmayın. Su, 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 su. Ben de ona veriyorum zannettim.
Ha ben yok, ben duymadım.
<laughs> Su. Muhsin unutmayın 4 dakikada 2 gol attık bak. 4 dakika var.
Biraz gayret.
Bak maç bitmedi. Bak. Daha uzatması da vardır bunun.
Vahap abi. Mustafa. Mustafa.
İstemiyorlar ya.
Mustafa.
Atamayacak.
Hocam uzatmaya ekle bu dakikaları.
Hocam itiraz süresini ekle.
Uzatmaya ekle hocam.
Bak süre getiriyorum.
Maç 2 dakikadır duruyor. 2 dakika sadece burada durdu. Bravo.
Hadi daha uzayacak hadi.
Hocam 2 dakika sadece burada uzadı.
Ben kronometre tutmuşum bakayım. Kaç dakika?
Çetin, Çetin yapış.
Eyvah. Zor şimdi.
Azıcık daha soğutu sıkı. Bilek zaten sakat oldu.
Olcay iyi misin?
Bilek sakat oldu. Geçmiş olsun.
Bravo.
Bizde, bizde, bizde. Bizde. Bravo bu.
Şurada kalmış. Bir topa gelsin.
Mustafa alırsın. Mustafa alırsın. Bravo Mustafa.
Abi Türker canlı bomba atarlar atarlar.
Tekte çalım yok. Tekte çalım yok.
Bravo. Bravo. Bu.
Sen yazarsın.
Selçuk abiyle Muhsin'in oynaması lazım.
Tut abi, tut onu.
Onlar daha iyi ama işte. Selçuk abi.
Ey. Mustafa harika. Sakin. Sakin.
Güzel güzel.
Artık biraz daha risk alabilirsin. Daha çok pas. Hala elinde.
Vahap hızlı, Vahap hızlı. Beyler hareketli beyler. Çetin.
Aldık, aldık.
Hadi hadi hadi. İleride ileride baskı. Evet Çetin alırsın Çetin. Bravo bizde bizde işte. Yapıştır Selçuk abi.
Güm. Ah be. Göremedim.
Hocam ne 4 dakikası ya?
7 dakika ben.
Ya ne 4 dakikası ya?
Boş ver, verdi zaten. Uzatamaz ki. Verdi zaten.
4 dakikadan fazla değil ya.
Olsun, yapacak bir şey yok da verdi artık. Yapacak bir şey yok. Diğeri aldı. Kale rahat.
Kaleci çık. Çetin'e Çetin. Oyna oyna oyna. Çetin bas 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 bas.
4. Daha var, daha var. 4 dakika var daha.
Abi kaçtı.
Maç bitmedi beyler.
Eyüp sür oğlum. Sür Eyüp.
Eyüp terse, Eyüp terse. Terse. Bravo.
Sür Gökhan sür. Çok iyi.
Ah.
Selçuk abi sakin sakin.
Ya yapma.
Şu topu yerden oynayın ya. Bravo Mustafa bravo. Oğlum koşun topa.
Önder Hoca ya. Süper oyuncu. Eyvahlar olsun. Bravo. Bravo.
Yapacağım bir şey yok. <clears throat> Devam abi.
Samet'e bak, Samet'e dışarıda bak.
Eyüp abi dışarı, Eyüp abi.
Samet.
Yatıracağım biraz ayağı ya.
Artık risk. Muhsin göster. Ya abi orada kimse yok ki. Muhsin bomboş ya.
Ya şu adamı şu ulan yararlanamadım şu şeyden.
Muhsin sen hiç oynamıyorsun.
Görmüyorlar ya.
Topu al sen vur kaleye.
Bas abi bas. Adamın gelmesini bekliyorlar. Adam zaman geçirecek abi ya.
Muhsin önünde. Muhsin önünde.
Gökhan abi kaçtı arka.
Samet kaçtı, Samet kaçtı. Çok iyi.
Oo, güzeldi.
Bravo Muhammed Hocam.
Güzel pas.
Bravo. Öyle veya böyle Samet'e gidiyor top.
Of ya vallahi üstüne çıkıyorum direkt. Hayal etmesin sen ya. Adamı görmüyorlar ya.
Korner.
Burada bir şey yok ya. Topa vurdu. Devamında ayağına geldi. Ha,
Hakem bekliyor kim ne diyecek ona göre.
canı acımış olabilir de.
Adamdan çıktı abi, topuna değdi ya.
Korner değil mi lan?
Net adamdan çıktı ya. Hocam onu da mı görmedin ya hocam?
Korner mi? Tamam boş ver. Olan oldu.
Vay anasını, adam onu da görmemiş.
Vallahi kornerdi gibi.
Vallahi hayret. Resmen adamın topuna değdi.
Of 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 of. Çok güzel döndü burada ya. Şşt, Gökhan sakin Gökhan. Çek şu Gökhan'ı. Gökhan'ı çek. Tamam Gökhan tamam çek.
Korneri görmüyor musun hoca?
Abi korner olsa ne olacak ya Allah aşkına ya.
Gol değil değil.
Ya korner olsa ne olacak? Gol değil mi?
Yok yok değil, el var.
Ha.
El varmış. Ben pozisyonu görmedim ama.
Ama mükemmel dönüp.
Ya işte korneri vermedi ya. Şimdi çevirecek bir şey.
Mükemmel dönüp attı ya.
Adamın ayağına değdi. Yani bak görürsün kamerada o pozisyona son dakikalar aç görürsün.
Eyüp Muhsin'i gör Eyüp.
Maçı şey yaparız şimdi.
Kör gibi ya.
İzleriz yarın.
Yemin ediyorum.
Ne oldu lan?
Bir şey yok değil mi?
Ulan hiç bakmadık oraya.
Ya, hocalar çok güzel baskı altına aldılar. Bizim takım uyuyor. Yani yemin ediyorum.
Birlikte.
Vallahi nasıl maçtı ama ya, helal olsun. Ne yönettiler be vallahi.
Bravo hocam. Bravo takım.
Mükemmel. Türkiye futbolu gelişmez tabii.
Bravo. Beyler. Bravo. Tebrikler. Bakın sakin.
Nerede lan o? Gel buraya gel.
Tebrikler hocam.
Kardeşim ayağına.
Tebrikler hocam.
Hocam 5 kişi baskı altına aldılar mı?
Verme yedek falan verme.
Aldılar değil mi? Dur hocam zaten iyice kötürmeyeceğim bizi.
Abi siz bu takım kim ayarladı? Siz ayarladınız.
Şey mi oluyor?
Niye? Yedek yok lan, adam sakatlansa 5 kişi oynayacağız lan.
Ne? Hakeme bağırıyor.
İki yedek var abi sizde.
O hakeme hep baskı altına alıyor.
İki yedek var.
O hep aynı.
Gel.
Nasıl biliyor? Hep yapıyor.
Önder hocam.
Benim şahıs yok ki.
Gel. Gel gel. Olcay.
Ben
Önder hocam.
Ben de biliyorum. Ben de biliyorum.
Olcay gel Olcay. Fazıl hocam. Önder hocam.
Muhsin nasıl boğdurdun seni? Bravo takım! Bravo! Kemikte bir şey yok. Abi ayağına sağlık. Çok güzel. Abi oğlunu bize top atmıyor ki adam. Top yere çık. Abi hiç top. Kendim için de söylüyorum bak.
Abi.